Bugün İşyeri açma ve çalışma ruhsatlarını yeniden düzenleyen yeni yönetmelikte bilmeniz gerekenlere hızlıca bir bakalım. Resmi gazetede yayımlanan bu değişiklikler, inanın bana hem yeni girişimcileri hem de mevcut işletme sahiplerini doğrudan etkiliyor. Peki, öne çıkan üç ana başlık ne? Hadi gelin hemen bakalım. Birincisi, ruhsat süreçlerindeki o bitmek bilmeyen beklemelere bir çözüm geliyor gibi. Artık başvurunuz mevzuata uygunsa ve iki ayda sonuçlanmazsa, belediyeyi beklemek yok. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı doğrudan devreye girip ruhsatı kendisi verebilecek. Bu gerçekten büyük bir adım. İkincisi, konaklama sektörü. Özellikle evini Airbnb gibi yerlerde kiralamayı düşünenler dikkat. Artık tüm kat maliklerinin oy birliğiyle onayı şart. Ayrıca mobil ev ve lüks çadır gibi yeni konseptler de yönetmeliğe girdi ve tüm konaklama tesisleri için itfaiye raporu zorunlu oldu. Ve son olarak başka sektörler de unutulmadı. Mesela güzellik salonlarındaki epilasyon cihazları için artık T S E yani Türk Standartları Enstitüsü'nden belgeli servis raporu gerekiyor. Güneş enerjisi santralleri için de iyi bir haber var, artık üçüncü sınıf sayılıyorlar. Bunun anlamı ne? Kısaca daha az bürokrasi ve daha kolay bir ruhsat süreci demek. Kısacası yeni yönetmelik bir yandan ruhsat süreçlerini hızlandırmayı hedeflerken, diğer yandan da konaklamadan sanayiye birçok sektöre yeni standartlar getiriyor.